Koronavirüs salgını önlemleri nedeniyle getirilen seyahat kısıtlaması kapsamında yurt içi ve yurt dışı uçuşlara ara verilmişti. Peki uçuşlar ne zaman başlayacak? Yurt içi uçuşlar 1 Haziran'da başladı. Yurt dışı uçuşlarsa 18 Haziran'da başlayacak. Hatay'da da iç hat seferleri kapsamında uçuşlar sadece İstanbul-Hatay arası gerçekleştiriliyor. Görüntüler Hatay'a uçuşların gerçekleştiği İstanbul'da kaydedildi. Yolcular sosyal mesafe kurallarına göre ve termal kameralarla ateş ölçümleri yapılarak binaya alınıyor. Terminal binasına maskesiz yolcu alınmazken güvenlik kontrolünden geçen yolcular görevliler tarafından bilet işlemleri ve bagaj teslimi için yönlendiriliyor.
Bence sosyal mesafe kuralına pek uyulmuyor ama herkes en azından maskeli. Şu ana kadar siyah maske takan biri görmedim. <laughs> İyi şu anda ya, bir sıkıntı yok. Benim uçuşum Antakya'ya. Ben büyük babam ve büyük annemle yaşadığım için biraz daha ekstra önlem almak istedim.
Uçuşlar şimdilik sadece Hatay-İstanbul ve İstanbul-Hatay arasında gerçekleştiriliyor. Türk Hava Yolları ve başka bir özel firma toplam 3 seferle öğle ve akşam saatlerinde İstanbul-Hatay, Hatay-İstanbul arası uçuş gerçekleştiriyor.
Güzel önlemler alınmış. Yani daha yeni girdim. Bundan sonra neler beklediğimi bilemiyorum. Şu ana kadar hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Gayet mantıklı, olumlu önlemler alınmış.
Uçuş seferlerindeki sınırlamanın ne zaman kaldırılacağına dair bir açıklama yapılmadı.